Yeni bir videodan herkese merhaba. Videoma, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Dün neler neler yaşadım. Başlıktan da gördüğünüz gibi dün acillik oldum. Neden diye anlatayım. Aslında Instagram'da yayınlamıştım. Oradakilerin bilgisi var. Burada da daha detaylı açıklama yapayım. Oradan da yazan ve geçmiş olsun dilekleriniz için herkese çok teşekkür ederim. Sebebini açıklayayım. Benim uzun zaman önce, yaklaşık 2 aydır falan diyebilirim. Tam zamanını hatırlamıyorum. Şu kısmımda, ya burası göğüs kafesi oluyor herhalde. Tam bilmiyorum. Bu kısmımda ağrı vardı. Yani nasıl anlatsam o ağrıyı bilmiyorum. Baskı gibi, ağırlık gibi ağrı vardı. Ya beni rahatsız eden bir ağrı vardı. Bir böyle üstüne bastırıyormuş gibi. Kötü hissediyordum. Öksürüyordum, öksürüyordum. Ya hiçbir değişiklik olmuyordu. Öksürmek fayda edecek zannediyordum ama öksürmenin hiçbir faydası olmuyor. Zamanla zamanla yani ya ben onunla yaşamaya alıştım bilmiyorum. Ya da artık ağrısını fark edemedim. Bilemiyorum nasıl oldu yani onu şu anda hatırlayamıyorum. Önceki vloglarımdan da görmüşsünüzdür. Biz köye gitmiştik. Köye gittiğimizde bir gün hava iyiydi, bir gün ertesi gün hava kötüydü. O gün galiba oldu diye düşünüyorum. Bugün Korhan, Defne, ben üçümüz akşama doğru, öğleden sonra yani hastalandık. Aniden hastalanmadık da yavaş yavaş işte burun tıkanıklığı, yani hapşurma, o tarz şeyler, öksürük, hastalandık. Eve geldik zaten 3-4 gün boyunca bayağı hastaydık. Benim sesim falan gitti. Daha sonra eşime geçti işte. Ya benim sesim bayağı gitti. Çok değişti. Yani ben Şaşırdım açıkçası. Yani bir soğuk algınlığının bu kadar ses kaybına sebep olacağını düşünememiştim. Ama meğer altında başka sebep varmış. Hastaneye gitmedim. Kendi kendime iyileştim. Yani çocuklara da bir bitkisel bir öksürük şurubu aldım. Onlar da çok şükür, çok şükür çabuk toparlandılar. Ben onlardan biraz geç iyileştim. Bir de bazı videolarımda söylüyordum, hatırlıyor olabilirsiniz. İşte kendimi pek iyi hissetmiyorum, çabuk yoruluyorum, yani bitkin, çok çabuk bitkin düşüyorum falan diye bahsediyordum, hatırlıyorsunuzdur belki. Yani onların hepsinin sebebi galiba buymuş, bilmiyorum. Dün annemlere gitmiştim. Annemlere gittiğimde, ilk gittiğimde hava iyiydi. Biz öğleden sonra biraz aşağıya indik işte. Sitenin içerisinde biraz yürüyüş yaptık. O arada işte rüzgar çıktı. Rüzgardan mı kaynaklı oldu bilmiyorum. Sonra biraz daha oturduk. Rüzgara rağmen biraz daha oturduk ve yukarıya çıktık. Saat 9-10 gibi benim hırıltım tekrardan başladı. Bu arada hırıltı 3-4 gündür vardı. Belki de daha fazladır. Tam hatırlamıyorum. Geceleri kalkıyordum. Bayağı hırıltım vardı yani. Öksürüyordum, geçmiyordu. Öksürüyordum, geçmiyordu. Ama gün içerisinde bir sıkıntım yoktu. Sonra tekrar, ya konuşurken bile zorlanıyorum, fark ediyorsunuzdur. 9-10 gibi tekrardan hırıltı ve öksürük başladı. Hem de bayağı yoğun bir şekilde konuşmamı bile engelledi. Saat 11-11.30 gibi annemlerden çıktık. Eve geldik. Ben zaten iyice kötü olmaya başladım yani. Sonra eve geldiğimizde hiç nefes alamadım. Böyle şu andaki nefesim gibi değildi. Derin nefes almaya çalışıyorum. Aldıkça hırıltı iyice artıyordu. Böyle diye almaya başladım. Yani onu astım hastaları olan beni anlarlar. Nefes darlığı olanlar beni çok iyi anlarlar. Nefes alamadım. Böyle almaya çalıştıkça da, öksürdükçe de diyordum ki öksürüğüm en azından öksürdükçe geçer ama geçmedi. Öksürdükçe yani hiçbir farkı olmadı. Hem öksürmeye çalışmak hem hızlı nefes alıp vermek beni bayağı bitkin düşürdü. Elim ayağım hiç tutmadı. Bayılacak gibi hissettim ben zaten. Sonra eşime dedim ki ben kendimi iyi hissetmiyorum. Hastaneye gidelim. Duramayacağım dedim. Öyle ben canı tatlı olan bir insan değilim. Öyle ufak ufak tefek şeylerde hastaneye gitmem. İyi mi kötü mü bilmiyorum tabii. Keşke daha önce gitseymişim. Belki de bu hale gelmeyecekti. O da ayrı bir konu tabii. O da tamam dedi, gidelim hemen. Gittik hastaneye. Hastaneye girerken bile zaten nefes alamıyordum. Hemen girer girmez bilgilerimi aldıktan sonra hava verdiler bana.
Yoruldum. Zaten daha önce de böyle yokuş çıkarken falan bayağı yoruluyordum. Anlamam lazımdı ama işte yani ha bugün ha yarın gideceğim hastaneye diye diye erteledim. Neyse hava verdiler. Havayı bir 10-20 saniye işte içime çektikten sonra bayağı rahatladığımı hissettim. İyi ki gitmişim gerçekten. İyi ki gitmişim. Yani diyorum ki gitmesem herhalde ya gece kesinlikle giderdim ya da yani bilmiyorum daha kötü şeyler olurdu. Yani daha önce böyle bir şey yaşamadığım için neyle sonuçlanacağını da bilmiyorum tabii. Havayı aldıktan sonra baya baya rahatladım. Öksürüğüm geçti, hırıltım geçti, hızlı nefes alıp vermelerim geçti. Doktor hava bittikten sonra yanıma gel dedi. Hava bittikten sonra doktorun yanına gittik. Ya tahmin ediyordum ama ondan duymak kötü oluyor. Doktorun ağzından duymak kötü oluyor. Nasılsın falan dedi. Rahatladım dedim. İyi geldi dedim. Astım gibi duruyor dedi. Yani bu hırıltıların hiç normal değil. Astım gibi duruyor. En kısa zamanda göğüs hastalıkları bölümüne gitmen gerekiyor dedi. Yani ben astım olduğunu tahmin ediyordum ama gerçi yani tam olarak bir teşhis de yok. İnşallah da değildir. Sonra bana Ventolin verdi. Ventolin kullanman gerekiyor ama bu geçici bir çözüm. Sana kalıcı bir çözüm sağlamaz. Daha da kötü olursun. Bir an önce göğüs hastalıklarına gitmeni öneriyorum dedi. Ben de tabii ki hemen gideceğim. Bugün cumartesi ama en kısa zamanda bayramdan sonra, bir de araya bayram giriyor biliyorsunuz. Bayramdan sonra hemen gideceğim. Zaten ihmal edilecek gibi değil. İhmal edilecek gibi değil. Gerçekten dünkü halimi görseydiniz eğer anlardınız ne demek istediğimi. Nefes almak, yani normal bir şekilde, sağlıklı bir şekilde nefes almak o kadar değerli, o kadar kıymetliymiş ki dün onu çok iyi anladım. Yani sağlık, sağlık, sağlık diyoruz ama çoğu zaman kendimizi de bence ihmal ediyoruz. Özellikle ben yani daha doğrusu. Ama belki de Allah bana diyor ki artık kendini ihmal etme, kendine bak diye uyarı veriyor bana sürekli. Çünkü daha henüz vertigodan tam iyileşememişken bu sefer de bu çıktı. İnşallah astım değildir, geçici bir şeydir. Bilmiyorum. Böyle işte yani hem Instagram'dan merak edenler için tekrardan bir açıklayıcı bir video olsun istedim. Hem de yani durumumdan bahsetmek istedim. Böyle işte. Bu video burada bitmeyecek.
Aklıma bir şey geldi. Onu da hemen yapmak istedim. Aklıma bir şey düşünce yapmak istiyorum. Benim banyo dolabım biraz karışmıştı. <laughs> Uzun zamandır da düzenleyeyim, düzenleyeyim diye sürekli kendimle savaşıyordum. En son dedim ki tamam artık düzenleyeceğim. Şimdi banyo dolabımı düzenleyeceğim. Onu birlikte düzenleriz artık. Evet, gördüğünüz gibi benim dolabım karma karışık. 3 tane gözü var, bir tane çekmecesi var. Yeterli geliyor ama sürekli sürekli düzenlemek <laughs> yani mümkün değil. Böyle bir bezim var. Bu Pella'nın bezi. Bununla içini sileceğim, yerleştireceğim. Bayağı karman çorman olmuş. Aslında geçenlerde düzeltmiştim ama işte banyo olunca böyle oluyor. Sürekli dağılıyor. Nereye koyacağımı bilemedim. Kafam bayağı karıştı. Neyse başlayayım artık, gerisi gelir diye düşünüyorum. Bunu BİM'den almıştım. Ama keşke almasaymışım para verip de, yani hiç işe yaramadı, hiç sevmedim. Sira'da ama böyle sık sür pratik bir şey diye anlattılar BİM'in reklamında ama hiç öyle bir şey değil bence. Gayet de kötü bir ürün. Bu ikisini de buraya koyuyorum. Şimdi medikal ürünleri buraya koyayım dedim. Şöyle küçük bir kutum var bunun için. Bu da göz şampuanı. Göz çevresi şampuanı daha doğrusu. Krem. Bu da krem. Bunu bilen bilir. Medikal kremleri buraya koyuyorum şu şekilde. Bu da hijyenik kutusu diyelim. Yani öyle koyalım. Şimdi bu pudra. Bunları nereye koyacağımı bilemedim. Ben de öylesine yerleştirdim. Yani şöyle koyayım şimdilik. Bunu da şuraya koyayım hatta.
Oda kokularının da kapakları yok. Niye bilmiyorum ama herhalde şeyden, hatta bunun üst tarafı bile düşmüş. Kutuları oluyordu ya, takıyorduk hani, o kutusu vardı ama bozulmuş. Ben de oradan çıkardım. İçi de dolu olduğu için ondan dolayı atmaya kıyamadım. Bunları da böyle koymak istiyorum. Bu da çocuklar için burun açıcı. Bunu anneler çok iyi anlarlar. Şunu alayım şöyle. Hatta şunu da koyayım. Bu da Defne için kolay tarama spreyi. Yok, bu sığmıyor böyle. Evet, burası güzel oldu. Bende biraz boy sırası takıntısı var. Sıra takıntısı var yani, ondan dolayı. Bu sadece buraya sığıyor. Mecburen buraya koyacağım. Arkalara da koymak istemiyorum çünkü sürekli kullandığımız bir ürün. Şimdi gelelim alt kısma. Böyle bir kutum var benim. Bu kutuyu daha önce içine bez yerleştiriyordum. Mutfak bezlerimi falan yerleştiriyordum. Ufak küçük çekmecem vardı. Benim takı kutum vardı. Onu Defne'ye verdim. Çok heveslendi, çok istedi. Ben de ona verdim. Şimdi takılarımı falan hep buna boşalttım. Tokalarım da açıkta kaldı mecburen. Tokalarımı da buna koydum. Ama çok aşırı düzensiz. Şu anda onu düzenlemek istiyorum. Düzenleyeyim, bir ayrıştırayım. Ondan sonra devam edeyim. Kutuyu düzenledim. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle yapabilirim. Biraz boynum ağrıdı şöyle eğilmekten ama gayet güzel oldu. Şimdi bunu şöyle bir kenara alayım. İkinci katı indireyim. Orayı da sileyim, yerleştireyim. Bunu da koymayı unutmuşum. Bu naftalin lavaboların içine atılıyor. Çok güzel bir koku veriyor. Tavsiye ederim. Şimdi bu kutunun içi de bayağı karışık gördüğünüz gibi. Bu kutuyu da düzenledim. Hatta kenarında boş yerler kaldı. Bu epilatör çantası vardı ama ne oldu bilmiyorum. Bayağı uzun zaman önce almıştım. Ondan dolayı çantası yırtılmış olabilir.
Şimdi burada makyaj ürünlerim var. Hepsini tek tek yerleştirmem gerekiyor. Hatta cilt bakım ürünlerini de yanına koymuşum bazılarını. Onları da ayırayım. En sevdiğim ürünleri göstermek istedim size. Mat ruj. Bunu BİM'den almıştım. O kadar ucuz almıştım ki yani böyle güzel çıkacağına hiç inanamadım. 10 liraya almıştım galiba. O kadar güzel ki sürdükten sonra resmen dudağımın rengini alıyor. Böyle oturdukça da yani biraz zaman geçtikçe de hiç ruj yokmuş gibi duruyor. Çok güzel ve çıkmıyor. Kolay kolay çıkmıyor. Şu ruja bayılıyorum. Bu da pardon. Bu da mat ruj. Markasını şu anda gördüm. Alix Avien'miş. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Öyle markalardan pek anlamam. Rengi muhteşem. Koyu bir rengi var. Benim dudaklarım biraz belirgin olduğu için tamamını sürersem çok fazla belli oluyor. Çok böyle hafif hafif sürüyorum. Ondan sonra da yediriyorum. Ancak öyle daha iyi oluyor yani, öyle söyleyeyim. Şu kaleme bayılıyorum. Yani beni tanıyan çoğu kişi bilir ki ben bu kalemi çok kullanırım. Görüyorsunuz küçücük kaldı. Gri metalik kalem, göz kalemi. Bu ruju da çok seviyorum. Avon'un ruju. Aa, sürekli düşüyor bunlar ya. Şunları kenara koymalıyım. Bu da Avon'un kırmızı ruju. Kırmızı ruju severim. Bu da gerçekten güzel. Bu mat ruj değil. Normal ruj. Bunu da geçenlerde Golden Rose'dan aldım. Bunu da çok sevdim. Çok aşırı dolgunluk vermiyor ama şöyle ucu. Aşırı dolgunluk vermiyor ama kirpikleri ayrı kayrık, yani birbirinden ayrı ayrı tek tek gösteriyor. Bu da gayet güzel. Bu da Golden Rose'un dip liner'ı. Eyeliner arıyordum. Eyeliner bulamadım. Yani o gün daha doğrusu mahallede aradım. Bizim caddede aradım. Caddede bulamadım. Düğüne gitmemiz gerekiyordu. Alelacele gittim, bunu BİM'den aldım. İlk defa dip liner kullandım. Ama hoşuma gitti. Bu da çok güzel. Ucu şöyle. Eyeliner da çok severim. Güzel de çekerim. Dediğim gibi beni tanıyanlar bilirler. Evet, bunları yerleştireyim.
Kuru.
Bunu böyle yaptım. Şuralarda boşluklar kaldı. Bu da demek oluyor ki yeni ürünler almam gerekiyor. Benim ojelerim vardı. Aslında daha fazla, daha renkli ojelerim de var. Onları Defne'ye verdim. Defne ile ortaklaşa kullanıyoruz. Bunu önceden bu şekilde koyuyordum şöyle. Bunu bu şekilde koydum buraya. Biraz da böyle kullanayım bakalım nasıl olacak. Şuraya da asetonumu koydum. Oje burada diye asetonu da buraya koydum. Kafam o kadar karıştı ki neyi nereye koyacağımı bilemedim. Alttan bir şeyler almak istiyorum. Bunu şu arkaya koyacağım. Aşağıda fazla yer kaplıyor. Şimdi bunu da BİM'den almıştım. Polosmart'ın vakumlu siyah nokta temizleyici diye geçiyormuş. Bunun başlıkları var. 2, 4, 6 tane başlığı var. Bence gayet güzel bir ürün. Ama tabii ne kadar kullanıyorsunuz derseniz çok fazla kullanmıyorum. Şimdi bunları buraya koyacağım. Bir deneyeyim bakalım nasıl olacak. Güzel olursa burada dururlar. Bunları da bu şekilde koymak istiyorum. Şöyle koysam. Yani düzenli duruyor ama ne kadar durur orada o şekilde düzenli onu hesap edemedim ya açıkçası. Şunları da alayım. Şöyle. Bunlar Sinoz'un ürünleri. Şu ürün çok güzel. O kadar gerdiriyor ki cildi. Gerçekten bayıldım ben bu ürüne. Bu da Rochelle'in. Bununla bu Rochelle'in ürünü. Bunu da buraya koyayım bakalım şimdilik. Şu vazelin. Şu da krem rolon. Krem deodorant daha doğrusu. Bayağı etkisi varmış. 7 gün yazıyordu. 7 güne kadar etkili diyor ama bence 7 güne kadar etkili değil. En fazla 2 gün diyebilirim. Kokusu çok güzel. Hassas ciltler için olanını aldım. Pratik mi? Değil. Rolon bence daha pratik. Evet, bunu da buraya koydum. Bu da çok karışık. Bunu da düzenleyeyim. Ondan sonra tekrardan başlatayım videoyu. Neyi fark ettim biliyor musunuz? Bunu koymayı unutmuşum. Şimdi nasıl yapacağım bilmiyorum. Şu alta koyayım diye düşündüm şu anda. Bunu da geçenlerde BİM'in salı günleri bazen cilt bakım ürünleri oluyor ya, oradan almıştım. Kolajen maskesi. Ama daha yapmaya fırsatım olmadı henüz. Yapacağım inşallah en kısa zamanda. Bunu da buraya koyacağım. Önce bunu koyacağım buraya. Bakalım deneye deneye bulacağız. Bunda da işte allık, far, yani fırça, sünger, yani o tür şeyler var. Fondöten.
Bu da Avon'un fırçası. Bu da gayet güzel. O tür ürünlerim var işte yani. Şöyle koyayım bakalım şimdilik. Hatta şöyle düzenleyeyim. Bunu da bilirsiniz zaten. Bunu da koyuyorum hemen. Nereye koyuyorum bilmiyorum. Şuraya koyayım bakalım. Bunda da Defne'nin tokaları var. Ben böyle 2 paket, 3 paket falan alıp koyuyorum. Bitmek üzere tekrardan almam lazım. Bunları da buraya koyayım. Boş bulduğum yere koyuyorum vallahi yani. Bunu da buraya koyayım ya. Makyaj ürünlerim burada sonuçta değil mi? Burada olsun. Ya da hatta ben bunu üste alayım. Bunu alta alayım. Daha mantıklı bence öyle. Makyaj ürünleri tamamen burada olmalı. Evet, böyle daha iyi oldu. Hem cilt bakım ürünleri hem makyaj ürünleri hepsi burada olsun. Bence daha iyi yani. Bu arada kafamı dönüp konuşmuşum. <laughs> Kusura bakmayın, unuttum. Tokalarımı da şuraya koyayım. Burada da saçla ilgili ürünler var sonuçta. Onlar da orada dursunlar. Bunda da sabunlarım var. Bu kutu neden çatlak diye soracaksınız şimdi kendi kendinize. Ben bunu BİM'den almıştım. Şu kapak için aldım. Sırf bu kapak için aldım yani. Bir de boyutunu çok beğendim. Ondan dolayı almıştım. Kahvaltılık için kullandım. Meğer bunlar kahvaltılık için uygun değilmiş. Kirlendikçe makineye attım. Kirlendikçe makineye attım ve çatladı. Ben de atmaya kıyamadım. Son bir tane kaldı zaten. Diğerlerinin hepsini attım. Onlar bayağı çatlamıştı. Bunu da atmaya kıyamadım. Şimdi sabunlara nasip oldu <laughs> diyelim. Sabunları da buraya koydum. Burada çanta vardı, makyaj çantam. Onu çıkardım. Bu çantam benim o kadar çok işimi görüyor ki anlatamam size yani. Bu Flormar'ınmış ya. Bunun içinde ne vardı hatırlamıyorum. Parfüm vardı galiba. Uzun zaman oluyor. Parfüm vardı diye hatırlıyorum. İyi ki de almışım. 2 tane gözü var. İçinden de cımbız çıktı bu arada. Onu da koyayım hemen. Benim o kadar çok işim görüyor ki seyahat, yani yolculukta valizin içine koyduğum zaman aklım hiçbir şekilde kalmıyor. Hem makyaj ürünlerimi alıyor, hem parfümümü, hem rolonumu, birçok şey alıyor yani. Bazen tarak bile koyabiliyorum, o kadar geniş.
Dolap düzenim bu şekilde. Bayağı içime sindi. İkinci kat böyle.
Cam kırıldı.
Üçüncü katta böyle oldu. Bence gayet güzel oldu. Yani herkesin kendi düzeni vardır. Benim düzenim de şimdilik böyle. Bozulana kadar bu şekilde kullanırım. Bu arada da görüyorsunuz yaşadığım aksiliği. Önceki kullandığım sıvı sabunluk yere düştü ve kırıldı. Allah'tan Defne yanımda değildi de bir şey olmadı. Burayı temizlemem lazım. Ondan sonra devam edeceğim. Dolabı düzenledim. Bayağı içime sindi, gördünüz zaten. O arada eşim geldi. Ventolinimi de almış. Ventolin ne diye merak edenler için bu. Bunu şöyle galiba sıkacağım diye çekeceğim. Nefesimi açacak yani. Bu da böyle bir şey işte. Bugünkü videomda bu kadardı. Umarım beğenirsiniz videomu. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, eğer hala abone değilseniz abone ol, beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha, bu arada bayram girecek araya. Bayramda video çekebilir miyim bilmiyorum. İnşallah çekebilirim. Şimdiden hepinizin bayramını kutluyorum. İnşallah çok güzel bir bayram geçirirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.